Almanya'nın Badasen semtinden bir şifalı yer sizlere görüntülerini sunuyoruz. Burası yeraltından e, kaynaklanan bir tuz madeni var. Bu tuz madeninden duman çıkartılıyor ve dumanla burada insanlar oturarak e, özellikle tiroid hastaları ve buna benzer akciğer astım hastalıklarına çok iyi geldiği ifade ediliyor. İşte Almanlar, buradaki gelenler burada oturarak bu dumandan içlerini çekiyorlar. Çok ilginç bir yer. Yer altındaki tuz madeninden suyla birlikte duman çıkıyor. Yeraltı kaynağı. Görüyorsunuz, burada her yer tuz.